Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugün karla başladık. Şu an saat on biri yedi dakika geçiyor. Fransa Arnouville'de doksan beş bölgesinde kar yağmaya başladı arkadaşlar. Yaklaşık beş dakikadır kar yağıyor. Çok güzel bir duygu. Evet. Hani bir söz var ya, diyor kar yağıyor yağıyor kaşların arasında. Gerçekten güzel bir şey. Harika. Nedense kar yağınca hava sıcak oluyor. Maşallah. İşte bunu kapatayım, pencereyi içeriye giriyor arkadaşlar. Şöyle çekelim daha güzel. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Şöyle cama yapıştırayım. Daha güzel. Evet arkadaşlar. yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört. Saat tam on birde başladı arkadaşlar kar yağışına. Fransa doksan beş Arnouville bölgesinde. Tekrarlıyorum. yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört saat tam on birde başladı bu kar. Herkese, arkadaşlara duyurulur. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Bildirim butonu açarsınız arkadaşlar.
Sevgiler, saygılar herkese. Umarım beğenirsiniz kar yağışını. Evet. Yağsın bakalım kar. Neyse. Bu kadarı yeter arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler diliyorum sizlere. Sağ olun, var olun.